Arkadaşlar.
Merhaba, bugün ne yapacağız? Yusuf'un en çok sevdiği salatalık dikeceğiz.
Evet, çok seviyor.
Kimse bahçem yok diye üzülmesin. Saksılar da çok pahalı. Ben yine 2 tane 3 tane saksı aldım ama şişeye salatalık dikeceğiz arkadaşlar. Ben yumurta kabuklarımı 15 gün önce biriktirmeye başladım. Her gün kahvaltı ediyoruz malum. Yumurta kabuklarımı biriktirdim. Onları yıkadım. Gördüğünüz gibi tencereme aldım. Tencereme sıcak su ilave ettim. Yarım kahve fincanı kadar da sirke ilave ettim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kaynattım. Bir 5 dakika kaynaması yeterli oluyor. Zaten suyum sıcaktı. Hemen suyunu biraz süzdürelim. Biraz suyu süzdükten sonra fırında yüksek ayarda 10 dakika, 5-10 dakika kadar kuruttum arkadaşlar. Yumurta kabuklarım bakın kurudu. Biraz soğusun. Hemen robotuma alacağım. Gördüğünüz gibi robotumu aldım. Sizin robotunuz büyükse hepsini bir kere de yapabilirsiniz arkadaşlar. Ben 2 defa da yapacağım. Hemen kapağını kapatıp çalıştıralım. Yumurta kabukları suyu süzülüyor. İnşallah salatalıklarımızı coşturacak. Çok güzel olacak. Hep beraber göreceğiz sonucu. Bu kadar yeterli. Hemen diğerini yapalım. Bu da tamam. Şimdi akşam oldu. Bununla yumurta kabuklarımı hazırladım. Dikimi yarın yapacağım. 5 tane şişem var. 2-3 gün önceden yumurta kabuklarını hazırlamıştım arkadaşlar. Onları da gösterdim. Çünkü bu işlemi bir iki gün önceden yapmak gerekiyor. 6 tane salatalığım var. 6 tane şişem var. Yumurtalarım hazır. Çiçekçiden aldığım toprak, biraz bahçeden aldığım toprak. Üçünü karıştıracağım. Tabii ama önce hemen şişelerimizi kesmeye başlayalım. Buradan hemen şöyle göz kararı gördüğünüz gibi arkadaşlar. Biraz bıçağımı ısıtayım ben, öyle keseyim. Çiçekçiden aldığım toprak arkadaşlar, bahçeden aldığım ve yumurta kabuklarımı hepsini biraz böyle karıştıralım. Bu arada şişelerimi kestim. Gördüğünüz gibi bıçağın ucunu biraz tüpte kıstıralım ki kolay olsun kesmemiz. Hepsini de kestim, hazırladım. Toprağımı da hemen karıştırıyorum. Hemen dikime geçelim. Tabii içinde büyük taşlar, çöpler varsa alalım. Güzelce karıştırdık. Bu da Yusuf'un kamyonu <laughs> arkası. Hemen ilk önce salatalığımızı koyalım. Hemen böyle arkadan, yani kapağından pardon, sokuyoruz. Kapak kısmından hemen toprağımızı ilave ediyoruz.
Kesmiş olduğumuz arka tarafı üstüne bastırıyoruz arkadaşlar böyle. Gördüğünüz gibi çok güzel oturdu. Hemen diğerlerini hazırlayalım. Buradan da biraz toprak ilave edelim. Tanesini diktim. 3 tane kaldı. Diğer üçüne tarçın denemek istiyorum. Salatalık yetiştiren bir abi de görmüştüm. Üçüne yapmadım. Üçüne yapacağım. Denemek için. Güzel olursa sonucu hep beraber görürüz. Salatalıklarımız olmaya başlayınca da çekeceğim videosunu paylaşacağım. Hemen biraz toprak. Ama salatalığınız topraklıysa toprak yapmanıza da gerek yok önceden. Tarçının sebebi hani görünmeyen ufak kurtçuklar varsa toprakta tohumları da olabilir. Onun için arkadaşlar hemen kök tarafına yaptım. Ve toprağımı doldurmaya devam ediyorum. Aynı şekilde. Hepsini diktim arkadaşlar. Hemen ufak bir tornavidam var. Ucunu tüpte ısıtacağım ve iplerimi bağlamak için hemen alttan delikler yapacağım. Şimdi şişiniz varsa şiş de olur arkadaşlar. Hemen deliklerini hazırlayalım, bağlayalım. Ve can suyu verelim biraz. Çok güzel oldu arkadaşlar. Bitti. Söylemiştim değil mi bunu? Her neyse. <laughs> Tornavidamı ısıttım. Bir buradan bir de karşıdan arkadaşlar tam deliğini açtım. Bunlar biraz önce sulayalım. Can suyunu verelim. Ve diktikten ertesi günde mutlaka sulayalım. Salatalık çok suyu seviyor. Ve buranın üstüne koyduğum kapaktan da her köşesinden delik açtım arkadaşlar. Buradan da, buradan da, buradan da, buradan da. Hem hava alsın, kenarlarından su gidiyor ama hem hava alsın hem su suladığımızda daha güzel sulansın, damlama gibi yavaş yavaş diye. Üstüne yaptığımız kapağında mutlaka delikler açalım arkadaşlar kestiğimiz. Can suyunu da verdik.
Anne.
Efendim canım.
Çok arkadaşlar bakın, annem bana salatalık dikiyor.
Evet, inşallah olur.
Çok güzel.
Oluşum yer. İnşallah olur. Teşekkür ederim anne.
Artık kendime emmemiş oldu.
İnşallah.
Anne bu kendime emmemiş.
Evet. İpimizi de iki taraftan geçirdik. Diğerlerini de böyle yapalım. Hepsini böyle hazırlayalım.
Gördüğünüz gibi hepsi hazır. Saksı aldığımı söylemiştim. 3 tanesini saksıya diktim. Diğerlerini camın kenarına bağladım. Bu arada son anda kararımı değiştirdim. Üçünü ters, üçünü düz bir şekilde diktim arkadaşlar. Bakalım hangisi daha güzel olacak. Belki ikisi de daha güzel olur. Belki biri. Sonucu hep beraber görelim. Size de göstereceğim mutlaka. Değil mi anneciğim? İnşallah çok güzel olur. Camımızda salatalık biter.
Evet.
Salatalık toplarız. Bahçenizde veya ağaç varsa evinizin kenarında ağaca da bağlayabilirsiniz. Balkonunuzda yapabilirsiniz arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.
Hoşçakalın, sağlıcakla kalın.
Kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi unutmayın.
Unutmayın. Bay bay.